Viran olmuş köyümüz, boş kalmış evler, göçüp gitmiş dünyadan sevdiğimiz yüzler. Kurbet elden mektup girdi dostlar ile araya, kaldık kurbet ellerde dönemedik sılaya. Perçemini yan tarardı on beşine girenler, düğünlerde görürlerdi birbirini sevenler. Köyümdeki dostlukların tadı bambaşkaydı, cahile nasihat ederdi köyümdeki büyükler. Şimdi kalmadı o elleri öpülesi büyükler. Birçok ev kapalı kaldı, açılmıyor perdeler. Şu yalancı dünyadan hepsi göçüp gittiler. Yok artık birbirleri büyütüp emek verenler. Aslımız köylüydü, işte bizlik buyduk. Koyunların, kuzuların seslerini unuttuk. Boş kalmış ahırlar, boş kalmış ahıllar. Kıratlara binip de gezmeleri unuttuk. Bu köy bizim köyümüzdü, nasıl da unuttuk. Doğduğumuz topraktı, bizler çok mutluyduk. Meğerse ne de zormuş bu ekmeğin kavgası. Gurbet ellerde mekan oldu, köyümüzü unuttuk.